Selam arkadaşlar. Bugün bir tane takipçim benim haritamı yapmış. Abone ve like atın diye. Adamsın Bozkurt. Bu klana arkadaşlar, bu klana gidin, selamımı söyleyin Bozkurt'a. Ama sohbet kapalı. Teşekkürler diyecektim ama yok, olmuyor. Gel kendim map'imde bir oynayayım ya. Çok güzel olur. Bir yerle atalım Bozkurt'la. Bir de arkadaşlar kışkırtma videosu çektim ama ekran donmuş. Yok, ekran GG yani. Ekran GG olmuş yani. Oynayacaktım ama. Niye öldürdü? Ha, botmuş o, bekle, pardon. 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 Bir yer daha oynayayım. Pardon. Bozkurt adamdır ya. Bozkurt adamdır, gerisi yalandır. Bir de Asit İm kulübüne gidin. Selamımı çakın oraya. Adam ya, adam adam. Adam adam ya, baksana. Beysin be. Beysin be. Abone olun. Abone artı like. Adam ya, adam adam. Like. Adamsın adam adam. Tamam, öldürdük bir de. Neyse arkadaşlar. Bay bay. Kendinize iyi bakın.